Şu an masaya
Evet, yukarı çıktım, masaya oturdu. Birazdan masaya geçecek, oturacak. Şimdi masa seçiyor.
hangisiydi şu ayaktaki değil mi?
Şu ayaktaki kişi, ayaktaki kişi bu masaya oturuyor ondan sonra.
Ha, elinde göster.
Burada kalkıyor, benim yanıma geliyor telaşlı bir şekilde. Şimdi müşteri burada aşağıya iniyor telaşlı bir şekilde. Benden şey istiyor. Abi sayısal loto sonuçlarına bakar mısın diyor bana. Ben de diyorum ki işte kendi masan açık, kendin baksana diyorum. Ondan sonra abi ayın 3'ü hangi güne denk geliyor ona bakar mısın dedi. Ayın 3'üne baktım. Bu araya yani telaşlı bir şekilde el ayağı titriyor. Bakın kafasına vuruyor burada. Sayısal loto sonuçlarına sen bak dedim. Tekrar yukarıya gönderdim müşteriyi. Ayın 3'ünün cumartesine geldiğini söyledim. Bu tekrar yukarı çıktı. Ben bunun telaşlı hareketlerinden şüphelendim. Oturduğu bilgisayarın görüntüsünde sayısal loto sonuçlarını gördüm. Ve tekrar aşağı indi. Bu sonuçları ben gördükten sonra aşağı indikten sonra müşteriye şey dedim. Hayırdır sayısal loto sonucu sana mı çıktı dedim. Heyecanından. Tekrar inecek aşağı. Yani şaşkın bir vaziyette, ne yapacağını bilmez bir vaziyette. Tekrar geliyor. Ben de daha önce hiç sayısal loto oynamadığım için yani nereden bakıldığını falan bilmedim. Kendisi de yanıma aldım. Beraber bakıyoruz sayısal loto sonuçlarına. Yani emin olmak istiyor. Bu arada masasını kapattım, ücretini aldım. Ve beraber bakıyoruz şu an. Ama şu an çok heyecanlı. Eli titriyordu. Bakın şu an dikkatli bir şekilde o da bakıyor, ben de bakıyorum. Bakın sonucu bulduk. Şu an kontrol ediyoruz. Bakın ben de bakıyorum, o da bakıyor. Şu an elindeki kupona. Ve tuttuğunu görüyor. Elimi sıkıyor. Hadi işin gücün rast gelsin diye koşarak gidiyor. Ardına ben zaten ben de şaşırıyorum olayın yani şeyine. Bakın işaret ediyorum oradan adamdaki şansa bak diye. Merhaba. Çok hızlı bir şekilde koşarak yolun karşısına geçti. Tramvaya bindiğini görmüşler. Tramvaya binip gittiğini görmüşler. Yani ben elinde kuponu gördüm. Yani makineden çıkmış. Ben hayatta yani sayısal oynamadığım için sayısal loto sonuçlarına nasıl bakıldığını bilmiyorum. Ama elinde kupon vardı ve kupon makineden çıkmış rakam şeklindeydi. Yani Rakamlar aynıydı. Hepsi aynıydı. Ben de kontrol ettim. Çünkü masada duruyordu kupon. Beraber kontrol ettik. Ben de baktım, o da baktı ve yani rakamların aynı olduğunu gördüm. Zaten görür görmez adam sevinçle masaya vurdu, vay şansa bak gibisinden. Elimi sıktı, işin gücün rast gelsin dedi. Koşarak gitti. İnceledim. Şanslı kişi İstanbul Kadıköy'de oynamış. Bu yani ama ben şöyle tahmin ediyorum. Bu vatandaş dün günlerden salıydı. İstanbul'da oynamış, Kayseri'ye gelmiş ve salı günü sayısal loto sonucunu tespit ediyor. Kayseri'de tespit ediyor. Ben öyle tahmin ediyorum.
Bu semtte oturuyordur değil mi?
Büyük bir ihtimal buralarda oturuyordur. Çünkü daha önce yani birkaç sefer görmüşlüğüm var.